Onurlu bir ölüm. bin sekiz yüz sekiz yılının kasvetli bir Kasım sabahında, İstanbul'un dar sokaklarında yankılanan ayak sesleri, yaklaşan bir fırtınanın habercisiydi. Yeniçeriler, Babıali'yi kuşatmış, tarihin akışını değiştirecek büyük bir isyanın fitilini ateşlemişlerdi. Merkezde ise cesaretiyle efsaneleşen bir isim, Alemdar Mustafa Paşa, onurunu ve devleti korumak adına son bir direnişin eşiğindeydi. Bugün, Osmanlı İmparatorluğunu sarsan ve ikinci. Mahmud'un reformlarının önünü açan Alemdar vakasını ve baruthanenin havaya uçurulmasının ardındaki dramatik hikayeyi keşfedeceğiz. Hazırsanız tarihin tozlu sayfalarını birlikte aralayalım. Alemdar Mustafa Paşa, Osmanlı Devleti'nin geç döneminde Rumeli'de yetişmiş, cesareti ve askeri yetenekleriyle tanınmış bir devlet adamıdır. Özellikle Osmanlı-Rus savaşlarında gösterdiği başarılarla dikkat çekti ve Vidin'de yerel güçlerin lideri olarak Osmanlı merkezi yönetimiyle bağlarını kuvvetlendirdi. bin sekiz yüz yedi yılında Kabakçı Mustafa isyanı sonucunda üçüncü Selim tahttan indirilmiş ve yerine dördüncü Mustafa geçmişti. üçüncü Selim'in reformcu politikalarına son verilmiş, Nizam-ı Cedid ordusu dağıtılmıştı. Bu dönemde Alemdar Mustafa Paşa, üçüncü Selim'i tekrar tahta çıkarmak için İstanbul'a yürüdü. Ancak dördüncü Mustafa, üçüncü Selim'i öldürttü. Alemdar Mustafa Paşa, bu durumda tahtı ikinci Mahmud'a teklif etti ve ikinci Mahmud'un tahta çıkışında belirleyici rol oynadı. Alemdar Mustafa Paşa, ikinci Mahmud döneminde sadrazam oldu. Merkeziyetçi politikaları ve reformcu yaklaşımları ile biliniyordu. Özellikle Osmanlı Devleti'nin ayanlarla imzaladığı Senedi İttifak belgesi, onun öncülüğünde gerçekleşti. Bu belge, Osmanlı tarihinde ilk kez padişahın yetkilerinin sınırlandığı ve yerel güçlerin bazı haklarının tanındığı bir anlaşma olarak önem taşır. Ancak Alemdar'ın reformları ve merkeziyetçi politikaları, özellikle Yeniçeriler arasında büyük bir huzursuzluk yarattı. Yeniçeriler, geleneksel ayrıcalıklarını ve iktidarlarını kaybetme korkusuyla Alemdar'a karşı cephe aldılar. Baruthanenin havaya uçurulması. on beş Kasım bin sekiz yüz sekiz tarihinde İstanbul'da Yeniçeriler büyük bir isyan başlattı. Alemdar Mustafa Paşa'nın Babıali'de bulunduğunu bilen isyancılar, Babıali'yi kuşattı. İsyan sırasında çevre binalar ve sokaklar da hızla kaos içine sürüklendi. Alemdar Mustafa Paşa, kuşatma altındayken yanındaki askerleriyle birlikte direnmeye çalıştı. Ancak isyancıların sayısı çok fazlaydı ve Babıali'nin savunulması giderek zorlaştı. Baruthaneye çekilme ve patlama. Alemdar Mustafa Paşa, düşman eline sağ geçmektense şerefli bir ölüm tercih etti. Bunun üzerine Babıali'nin alt katlarında bulunan baruthaneye çekildi. Yanında sadık adamları da bulunuyordu. O sırada, baruthanedeki barut fıçıları hazırlandı. Paşa, fitili ateşledi ve büyük bir patlama gerçekleşti. Babıali yıkıldı.
Patlamanın şiddeti civardaki binaları da etkiledi. Çok sayıda Yeniçeri, patlamada hayatını kaybetti. İstanbul halkı arasında büyük bir korku ve panik yaşandı. Patlama o kadar güçlüydü ki, şehirdeki birçok yapı hasar gördü ve patlama sonrası çıkan yangınlar çevredeki alanları da tehdit etti. Ahmet Cevdet Paşa, Alemdar Mustafa Paşa'nın cesaretini ve devletin bekası için yaptığı fedakarlığı över. Olayı, onurlu bir ölüm olarak niteler ve Alemdar'ın Yeniçerilere karşı verdiği mücadeleyi detaylıca anlatır. Özellikle Fransız ve İngiliz elçiliklerinin raporlarında, patlamanın İstanbul'da yarattığı kaos ve siyasi sonuçları detaylıca anlatılır. Batılı gözlemciler, Alemdar'ın kararlılığını ve dramatik sonunu şaşkınlıkla karşılar. Baruthaneden yükselen o devasa patlama, sadece Babıali'nin taş duvarlarını değil, Osmanlı İmparatorluğu'nun yüzyıllardır süregelen köhne düzenini de paramparça etti. Alemdar Mustafa Paşa'nın ateşlediği fitil, aslında yalnızca barut fıçılarını değil, tarihin gidişatını da ateşe verdi. İstanbul'un sokaklarında yankılanan patlama sesi, İkinci Mahmud'un kulaklarında bir uyanış çanı gibi çaldı. Bu büyük patlama, Yeniçeri Ocağı'nın köklerine kadar işlemiş çürümüşlüğü gözler önüne serdi ve birkaç yıl sonra Vakayı Hayriye ile ocağın tarihe gömülmesine giden yolu açtı. Alemdar'ın cesareti ve onurlu ölümü, Osmanlı'da reformların önündeki setleri yıktı ve Tanzimat'ın tohumlarını attı. Bugün hala, İstanbul'un eski sokaklarında gezinirken, tarihin derinliklerinden gelen o patlamanın yankısını hissetmek mümkün. Alemdar Mustafa Paşa, sadece bir isyanı değil, bir devri de sona erdirdi. Sirius Tarih kanalında tarihin bu dramatik hadisesini sizlerle paylaştık. Eğer tarihin tozlu sayfalarına birlikte yolculuk etmeye devam etmek istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tarihin gizemli dehlizlerinde buluşmak üzere.